Birlikte iki modun en iyi 3 karakterini kapıştırıyoruz. Evet, aşırı iyi modları. İki tane aşırı iyi süper kahraman modunu iki şeyle kapıştırıyoruz. Gerçekten kasıyor. İlk önce Iron Man var. Yani bu arada buna bir tane daha ekledim çünkü o basit bir şey. İlk başta Iron Man var. Gerçekten çok iyi. Iron Man Mark 3. Ha, animasyonu da var arkadaşlar. Hatta göstereyim size. Şöyle yapayım. Bakın. Animasyonlu bir şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şey almadım. Çekirdeği. Reaktör. Reaktörün adı neydi? Reaktör. Adını unuttum, neyse. Takacağız işte arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Şöyle yapalım. Şöyle tamam. Taktım reaktörümüzü. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu modu inceleyeceğiz. Sonra diğer moda geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk modumuzun şöyle çok güzel bir yanı var. Uçabilmemizin çok kolay bir yolu var. Bakın. Çakılsak biraz hasar yiyoruz ama çok değil. Bekleyin. Ha böyle havada kalabiliyoruz. Uçabiliyoruz böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel de bizim yer nerede lan? Ha? Heh, burada. Şimdi arkadaşlar ilk gücümüz yani Repulse'u göstereyim size. Şöyle aşağıya inelim ama ilk önce bir şöyle. Repulse. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Böyle küçük bomba var olur ya, onu atıyor. Sonra burada iki elden lazer var. Burada reaktör patlaması var. Böyle diye yapabiliyoruz. Burada da maske açma kapama var. Maske açma kapama. Bakın mesela arkadaşlar bu maske takılınca böyle bir ekran geliyor ve bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Neyse şimdi bu bitti. Bu arada reaktörü takınca böyle gözüküyor. Neyse çıkaralım hemen. Bu da bizde kalmıyor. Kalmasın. Atıyorum buraya. Diğer bir karakterimiz ise Iron Spider-Man. Hemen giyelim. Metal. Metal şöyle.
Arkadaşlar bu arada normalde bunları çıkarınca arkadaşlar böyle demir oluyor. Ama bunları takınca böyle altın oluyor bildiğiniz üzere. Şöyle böyle çünkü. Mesela ben buradan vurabilirim buna. Bakın tek tek hamlede indiriyor. Başka özellik yok arkadaşlar. Bu kadar. Evet. Cidden başka özellik yok. Şirin de lan etraf patladı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı. Nasıl oldu ki? Nasıl oldu anlamadım ama bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunları koyayım bir. Şimdi arkadaşlar Doktor Doom'da sıra yok. Şey yapmadım. Wolverine'imi yapmadım. Böyle takalım şunları. Taktım. Pençemiz falan var. Böyle bunu takınca böyle bir şey var. Pam pam diyor. Bunu anlamadım. Çok garip bir şey. Hem de hiçbir şey anlamadım. Neyse bunları envantere atıyorum. Doktor Doom'un şeyini alayım. Alabilir. Geç şunu direkt ya. Şunu da alamadığım için. Zırh askısı. Doktor Doom böyle. Hemen güçleri de al taktım. Hız veriyor bize ilk önce. Uçma bunda da var vardı. Aynı Iron Man'deki gibi. Ya bu niye bana geldi neyse. İlk önce burada ağaçmış. Zombiler olduğu için daha iyi gösteririm. Burada pam diye pam diye pam diye atabiliyoruz da ama bu. Sonra burada böyle bir tane şeyimiz var. Gerçekten çok güzel. Burada çok güçlü bir bomba var. Arkadaşlar bu harbiden çok güçlü. Böyle bunu ne kadar bekletirsek o kadar güçlü oluyor. Sonra bom diye bir patlatıyor. Bebek zombi! Bebek zombiye bir şey yapamam. Ya da yapabilirim. O zaman arkadaşlar son özelliğimiz gene lan. Gel. Vaa! Kalkan. Kalkan özelliği. Böyleydi. Şimdi sıradakine geçelim ama şuradan şöyle böyle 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 böyle.
Hemen girelim. Aa. Uy. Dünyaya girmiyor. Pam. Gerçekten çok güzel karakterler var. Bekliyoruz arkadaşlar. Dünyayı. Arkadaşlar dünya açılsın, ben öyle geldim dediğimden bir saniye sonra dünya açıldı, şansa bak. Bundaki de bu üç karakter. Gerçekten bana göre çok iyi karakterler arkadaşlar bunu. Hemen hayatta kalmaya geçelim. Şöyle tamam. İlk karakterimiz Flash. Alabilir miyim? Heh. Tier 5 bir karakter. Mesela arkadaşlar burada her tüm özelliklerimi alayım. Ha. Tüm özelliklerimi aldım. Arkadaşlar hızı 4'e kadar çıkabiliyor. Çok hızlı. Bir tane daha Flash versiyonu var. O da sarı Flash, reverse Flash var ya, o işte. İlk gücümüz arkadaşlar. Hayvan yok ki hiç. Ha arkadaşlar bu arada mesela 2 yaptım. Ben geri yapmak istiyorum. Bir buradan böyle 4 yapıp tekrar yapmama gerek yok. Eğiliyorum. Bir kere bastığımda azalıyor güç. Aha koyun. İlk gücümüz arkadaşlar ama ben şunu bir kısayım. İlk gücümüz hortum. Böyle hortum bildiğiniz. Bana da hasar veriyor. Hasar vermiyor ama vuruyor. He arkadaşlar bunun için hızınızı 4 yapıp full koşmanız lazım. Arkadaşlar ben bunun için genellikle su koşusunu açıyorum. Sonra bunu elime aldığımda normalde olması lazım. Olmuyor arkadaşlar. Neyse çıkalım şuradan bir. Şöyle çıkalım.
Olmuyor arkadaşlar, neyse. Normalde böyle koşuyoruz. Aha. Böyle koşuyorsunuz arkadaşlar. Sonra ve arkadaşlar kullanabiliyorum. Böyle arkamdan yıldırım çıkarıyor, çok fena. Üzerinde nasıl? Allah, çakıldık. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben en iyisi bunu çıkarayım. Bir bunu çıkarayım. Yukarıya çıkayım, öyle tekrardan tıklayayım. Bizim yer nerede ya? Kayboldu. Hani yer nerede? Bir paracığım. Şurada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Hazır buradayken, burada hayvanlar varken son gücü de göstereyim. Sonra bulurum hemen şöyle. Şunu sıfır yapayım. Hızlıca yumruk atıyor arkadaşlar. Ve altta hasar sayıcı da var. Ba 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 diye yumruk atıyorsunuz. 7 vuruyormuş arkadaşlar bu da. Bakın 7 vuruyor. Neyse ben hemen şey bulalım. Arkadaşlar bulamadık. O zaman ben direkt buradan karakterleri alayım. Atom vardı. Atom vardı. Atom. Bakın arkadaşlar. Çok garip. Bir de Deathstroke. Deathstroke. Allah. Kılıç falan da var. Sonra arkadaşlar aldım eşyalarımızı. Öldüm. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Heh, tamam geldik. Ne güzel işte. Atom Eve'den devam edelim arkadaşlar. Alayım şunu. Heh, tamam aldım. Şöyle yapayım. Biraz uzaklaşsam iyi olur. Burada donuyor. Atom Eve. Buradan tüm hepsini alalım.
Tamamdır. Şimdi ilki telekinezi. Telekinezi. Yok, çok tenekesi. Neyse. Şimdi koyunu alalım. Gel buraya koyun. Koyun, sen artık benimsin. Nere? Havayı mı yiyorsun? Ne yapıyorsun? Manyak koyun. Bunu istersen böyle aşağıda pam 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 yaparım. Sonra çıkardığımda eşyaları kalır. Ya da bunu arkadaşlar böyle, Allah, bekleyin. Böyle yapabilirim, olmadı. Neyse. Burada yukarı basıp zıplayınca uçuyoruz. Neyse. Bunun uçması kötü arkadaşlar. Sonra buradan neymiş bu? Enerji patlaması. Enerji patlaması ne ya? Ne bileyim. Enerji vuruşu. Neyse, ben İngilizce bir de konuşmayacağım. Arkadaşlar, sonra hayvan yok ki etrafta. Heh, burada. Şimdi Force Shield kalkan bu arkadaşlar. Bildiğimiz kalkan mis gibi. Sonra burada lazer. Şey lazeri. Hani Iron Man'in reaktöründe de vardı. O arkadaşlar, en sevdiğim şey bu. Eğiliyorum arkadaşlar. Matter manipülasyonu. Eğiliyorum arkadaşlar. Tıklıyorum bir yere. Sonra burada Glass Gold Block Obsidian türü var. Ben buradan genellikle direkt Gold Block'u kullanıyorum. Sonra arkadaşlar build diyorum. Sonra radius'u fullüyorum. Gönder diyorum. Ve arkadaşlar, bir kere tıkladığımda direkt böyle, isterseniz başka şey de diyebiliriz. Diyebilirsiniz. Şöyle bir uçalım. Yani gerçekten çok iyi bir karakter arkadaşlar bu. Çok sevdiğim bir karakterdi. Aşırı iyi güçleri. Neyse, Atom Eve'i de yaptık. Sırada Deathstroke. Ne yapayım şunu? Deathstroke. Hemen alalım. Arkadaşlar, bayağı iyi şeyleri var. Bu Grappling Gun, Deathstroke Sword, sonra Desert Eagle, sonra Grenade, sonra Smoke Grenade, Smoke Pellet'i aldık zaten. Şimdi arkadaşlar, burada kılıç var. Kılıç kaç vuruyor? Bunu bir bakalım. İyi vuruyor. İyi vurdu. Bomba.
Böyle fırlatıyoruz. Gidince bam diye patlıyor. Burada grappling gun var. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Çok güzel bir silah. Desert Eagle var. Arkadaşlar, mesela bakın, ben bu zırh askısına nişan alacağım. Alamıyorum. Bu da kötü bir kötü yanı. Ama bam bam bam. Zırh askısı entity. Bunu şey, Bedrock'ta sorunlar var ya. Ya zırh askısı entity diye geçmiyor mu? Bir dakika. Şunu da deneyelim. Öyle. Bam. Bam. Heh, tamam. Şimdi yapabilirim. Ne yapıyorsunuz? Pam diye patlatırım, havaya uçarsınız. Ya da atom olurum. Sonra bam diye ölürüz. Yok olamaz. Neyse. Son sözümü diyorum. Bedrock yapımcıları. Mojang, Notch. Her neyse işte. Ya zırh askısı niye entity sayılıyor da vuramıyoruz? Ya da modun yapımcısına sesleniyorum burada. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah. Bekle. Şöyle bir şey yapacağım. Bir şey almamışım ki. Bekleyin arkadaşlar. O zaman bye bye.